Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün gastronom arının jalapone turşusu, yani Meksika biberi turşusu tarifini sizlerle paylaşacağız. Hemen turşu suyu için gerekli olan malzemelere bakmak gerektiğinde limon tuzumuz var, kaya tuzumuz var, üzüm sirkemiz var, yarım bardak da şekerimiz var. Şimdi Meksika biberlerini ince ince kıyacağız. Biraz bekleteceğiz. Bunlar beklerken de e, turşu suyumuzu hazırlayacağız arkadaşlar. Daha sonra e, Meksika biberlerini kavanozların içine dolduracağız. Nohutları atacağız ve turşu suyumuzu da içine ilave edeceğiz. Ve turşumuz hazır bir hale gelecek. Bu hazır hale geldikten sonra da üç gün sonra turşularımızın kapağını açacağız. üç gün sonra bir saat açık şekilde bekleyecek. Eğer e, sular çok aşağı inmişse yine biraz turşu suyu hazırlayıp turşularımızın içine ekleyeceğiz arkadaşlar. Ve e, yaklaşık bir ay geçtikten sonra turşumuz tamamen hazır, yenilebilir hale gelecek. İsterseniz hemen biberleri doğrayalım ve kavanozların içine doldurmaya başlayalım. Evet, şimdi bütün biberlerimi doğradım. Artık kavanozlarımın içine yerleştirebilirim ama önce içine şöyle dört beş tane nohut atıyorum tüm kavanozlarımın içine ki mayalanmasında yardımcı olsun. Daha sonra biberlerimi içine güzelce yerleştirmem gerekiyor. Çünkü güzelce yerleştirmezseniz e, biberler içine su girdikten birkaç gün sonra üzerine çıkıyor ve altta bir su boşluğu kalıyor. Bunun için biberlerimizi güzelce koyduktan sonra elimizle de bastırabiliriz. Şöyle sert bir yere de vurabiliriz. Evet, şimdi kavanozlarımı doldurdum. Malzemelerim hazır. Ee, turşu suyum hazır. Yani içine malzemeleri koyduğumda turşu suyum olacak. Şu an saf mineralli su. Ee, şöyle kırmızı biberler vardı. İçinde bir tane varmış zaten. Bunları turşumun içine koymadım. Çünkü bunları turşumun içine koyduğumda e, çok çabuk yumuşuyor. E, böyle çıtır çıtır bir turşu olmadığı için bunları turşumun içine koymadım. Şöyle ayırdım. Hemen turşu suyumu yapmaya başlayayım. Yarım çay bardağı şekerimi koydum.
Şöyle bir çay kaşığı kadar ortalama e, limon tuzumu koydum. Şöyle bir çay bardağı kadar da kaya tuzumu koydum. E, bir su bardağı da üzüm sirkem var. Bunu da ekliyorum. Ve içindeki tuz tamamen eriyene kadar karıştırıyorum. E, tamamen erimezse şişelerin içine farklı oranlarda gideceği için bu pek sağlıklı bir durum olmayacaktır. O yüzden karıştırıyorum. Evet, artık içindeki tuz tamamen eridi. Kavanozlarımızın içine ekleyebiliriz. Ama şöyle ağzı ince bir tas yardımıyla yaparsanız sizin için daha rahat olur. Evet, şimdi üç beş dakika bekleyelim ki e, su turşuların arasına tamamen girebilsin. Daha sonra biraz daha ilave edelim. Tam yani en uç noktasına kadar su gelsin ki üstte kalan turşular e, susuzluktan dolayı erime, çürüme yapmasın. O yüzden bir üç beş dakika bekliyoruz. Daha sonra kalan suyumuzu da tamamen üstüne kadar getirip, uç noktasına kadar getirip kapaklarını kapatıyoruz. Dediğimiz gibi üç gün sonra bir kez daha kapakları açıp bir havalandırıyoruz bir saat kadar. Daha sonra kapattığımızda bir ay dokunmuyoruz. Serin ve e, rutubetsiz bir ortamda olursa e, daha geç bozulur, daha çıtır bir durumda olur. O yüzden artık bugün gastronom arının Meksika biber turşusunu sizlerle paylaştık. Bu bizim tarifimiz. Biz e, bu turşuyu böyle yapıyoruz. Yapmanız gereken çok basit. Sadece adım atmak. Onun dışında birkaç dikkat etmeniz gereken bir şey varsa eğer, turşuyu en üst noktaya kadar gelsin ki üstte kalan kısımlar bozulmasın. Ee, kullanırken klorlu su da kullanmayın. Klorlu su yumuşamasını hızlandırıyor. Onun dışında herhangi bir şey yok. Sizinle paylaşabileceğim her şey bu kadar. Şimdiden afiyet olsun.